Bizi fark etmedi. Onu yakalayacağım. Onu yakalayacağım. Oh, saklan. Arkadaşlar bakın şurada. Bakın. Bakın orada. Oğlum ne yapıyor lan bu? Şuna bakar mısınız? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gecenin üçünde sokaklarda dans eden Sırp kadını arayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu dans eden Sırp kadınla bayağı olaylar yaşamıştık arkadaşlar. Gecenin üçünde dans eden Sırp kadının evine gittik. Daha sonrasında dans eden Sırp kadını sokaklarda gördük. Ve sonrasında ne yaptık? Dans eden Sırp kadının TikTok videolarını izledik arkadaşlar. Kameralara yakalanmış bu dans eden Sırp kadın. Ve bugün de bir yenisini ekliyoruz arkadaşlar. Dans eden Sırp kadını yakalamaya gideceğiz arkadaşlar. Umarım onu buluruz ve yakalarız. Bugün gerçekten aklımda öyle bir plan var. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bu video sizlerden tamı tamına bin like bekliyorum. Eğer ki bir like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden like'larınızı atın ve yorumlara dans eden Sırp kadın yazın. Bunu yapan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Mutlaka sen de yorumlarda yerini al. Ben de sana kalp atayım kankam. Neyse videoyu da like attığına göre o zaman videomuza geçelim. Geçin geçin, ne duruyorsunuz? Evet arkadaşlar, şimdi dans eden Sırp kadını sokaklarda aramaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu dans eden Sırp kadın her türlü sokakta bulunur arkadaşlar. Ama asla böyle büyük alanlarda bulunmaz. Sadece sokaklarda. Gelin arkadaşlar. Şöyle. Burada arkadaşlar ben var ya dün futbol maçında arkadaşlar sakatlanmış. Şuram var ya, tam şurada bir ağrı var arkadaşlar. Böyle buram attı gibi bir şey oldu. Attı nasıl bir şey bilmiyorum ama yani şu an adım atarken böyle yürüyorum bak bak. Vallahi böyle yürüyorum. Bak abartmıyorum arkadaşlar, şu an böyle sakat gibi yürüyorum ha. Vallahi inşallah geçer ya bir an önce. Ve arkadaşlar Sırp kadın. Sırp kadın. Arkadaşlar bakın, Sırp kadın bizi duysun diye bazen böyle bağırabilir bir kere. Oğlum şurada değişik değişik resimler var şu direkte ya. Sırp kadın. Sırp kadın, beni duyuyor musun? Arkadaşlar böyle sokaklarda Sırp kadın diye bağırabilirim her an. Çünkü Sırp kadının bizi duyması lazım. O zaten bizi şu an duyabilir arkadaşlar. İnsanlara göre bu, bak bu Sırp kadının insanlara göre kulağı yüz kat daha hızlı, daha uzağa duyabiliyor. Mesela atıyorum ben en fazla iki yüz metre ileride bir insanın sesini duyarım. Ama bununki yüz kat arkadaşlar. Yani yirmi bin kilometre ilerideki bir insanın bile sesini rahat bir şekilde duyabiliyor. O yüzden istediğimiz zaman Sırp kadın diye bağırabiliriz arkadaşlar. Hadi o zaman bağıralım. Sırp kadın! Sırp kadın, ben geldim, çık ortaya. O şu an bizi duyuyordur arkadaşlar büyük ihtimalle. Ve biz Sırp kadını aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü bu Sırp kadını görürsem ne yapacağım biliyorsunuz. Onu bugün yakalamak istiyorum arkadaşlar. İnşallah bir karşımıza çıkar da onu yakalarım. Nerede bu şimdi moruk ya? Ben gecenin bu vaktinde sokakta hiçbir insan yok. Ben gidiyorum bunu arıyorum ya. Neyse, hakkımız hayırlısı olsun arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika. Şu ışığın altındaki yoksa Sırp kadın mı lan? Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Sırp kadın orada dans ediyor. Bak bak bu gerçek Sırp kadın, yemin ederim o. Bakın eteği de var ve üstünde siyah kıyafeti var. Oğlum ya şu an çok korkuyorum. Arkadaşlar Sırp kadın orada. Şuna bakar mısınız? Oğlum ben bundan korkmaya başladım. Yüzüne bir bakabilir miyiz? Oğlum yüzünü göstermiyor. Bir dakika hemen şuraya gideyim. Oh, arkadaşlar bakın Sırp kadın orada. Oğlum bu harbiden Sırp kadın, yemin ederim. Dans etmeden duramıyorsun. Şuna bakar mısınız? Bir duruyor bir dans ediyor. Oğlum ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar şuna bakın. Oh, oğlum bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Oğlum bu ne yapıyor? Kafayı yiyeceğim. Oğlum kaçmam lazım benim buradan. Arkadaşlar ben nedense korktum ya. Sırp kadın orada. <laughs> Allah'ım ya Allah'ım ya ben ne yapacağım ben? Korkmaya başladım. Bir anda korktum ya. Ben şimdi nasıl yakalayacağım? Arkadaşlar ben daha fazla böyle so- sokak aralarına gireceğim. Orada yakalamaya çalışacağım bunu. Şimdilik benim buradan <laughs> uzaklaşmam lazım ya. Evet arkadaşlar az önce çok hızlı bir şekilde bu dans eden Sırp kadına uzaklaştım. Çünkü arkadaşlar orada ona bir şey yapamazdım. O alan falan çok fazla büyüktü. Sokak aralarına girmek istedim. Gelin arkadaşlar şimdi. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sokağın başlangıcı. Artık sokakta onları aramaya devam edeceğiz. Bakalım bu sefer bu sokak aralarında görebilecek miyiz onu? Eğer zaten göremezsek arkadaşlar ben yine Sırp kadın diye bağıracağım. Zaten Sırp kadın diye bağırdığımda bu isterse on kilometre uzaklıkta olsun beni duyabiliyor arkadaşlar. Çünkü bunun kulağı çok gelişmiş bir kulağı var arkadaşlar. Yani insanlardan yüz kat daha uzağı duyabiliyor. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlı bir şekilde arıyoruz onu. Gelin bakalım. Hatta biraz koşalım arkadaşlar. Ayağım ağrıyor ama sizler için koşuyorum arkadaşlar. Sırp kadın! Bakın böyle bazen bağıracağım arkadaşlar. Çünkü beni duysun. Onu görmem lazım. Onu bugün burada istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle bir sokak arasına geldim. Şimdi burada Sırp kadın diye bağıracağım. Sırp kadın beni duyuyor musun? Sırp kadın. Oğlum bu çocuk ne yapıyor burada? Bir tane kadın var burada. Allah. Arkadaşlar şuna bakın lan. Lan bir dakika. Şunun yüzüne bakın. Yüzü yok. Oğlum bu ne yapıyor? Arkadaşlar şu... Oğlum bu ne biçim bir insan lan? Yüzü yok bunun. Bir dakika bir dakika bu Sırp kadın. Arkadaşlar bu Sırp kadın, bu Sırp kadın bunu burada ne iş? Şunu görüyor musunuz? Oğlum çok korkuyorum bundan. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Benim buradan acilen kurtulmam lazım. Bir dakika bir dakika yol kapalı. Bir bakar mısınız? Yol kapalı. O zaman arkadaşlar tekrar aynı sokaktan geçmek zorunda mıyım? Burada da yol kapalı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oradan uzaklaşmam lazım. İnşallah görmez bizi. Bakın.
Oğlum korkuyorum, korkuyorum ya. Arkadaşlar şimdi farklı bir sokağa geldim. Bakın gördüğünüz gibi bu sokakta böyle evler var. Bakar mısınız arkadaşlar? Oğlum ben bu sokakların hepsinde korkuyorum ya. Şuraya bakar mısınız? Hepsi çok korkunç. Nerede bu kadın ya? Oğlum her an bir yerden çıkacak diye korkuyorum ya. Sırp kadın. Oh, sırp kadın. Sırp kadın. Oha. Arkadaşlar beni takip ediyor şu anda. Şuna bakar mısınız sırp kadına? Oğlum. Oğlum geliyor. Git lan git. Oğlum şuna bakın ya. Ne yapıyor bu? Ben sana ne yaptım sırp kadın? Git başımdan lütfen. Arkadaşlar şuna bak. Kafayı yemiş lan bu. Oh, sanırım kurtuldum. Arkadaşlar bakın oh, oraya gitti. Arkadaşlar bu seferlik ondan kaçtım ama bir dahakine onu yakalayacağım. Peşinden gidiyorum arkadaşlar. Bu sefer onu yakalamazsam lan. Tekrardan bu kadın yine kayboldu. Onu aramaya devam ediyoruz. Bir dakika, bir dakika. Işığın altında. Yemin ederim arkadaşlar ışığın altında. Bu sefer arkadaşlar ben kendime güveniyorum. Onu yakalayacağım. Bakın arkadaşlar şimdi size gösteriyorum. Bakın şu ışığın altına bakın. İkinci sıradaki ışığın. Bak bak. Şurada gördünüz mü? Şu. Bak bak orada. Arkadaşlar yavaş bir şekilde kenardan kenardan gidiyorum. Kenardan kenardan gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer onu yakalamak istiyorum. Evet, sakin, sessiz. Bakın bu sefer şu Sırp kadını yakalamak istiyorum. Arkadaşlar videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla Sırp kadın videosu gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin arkadaşlar. Like'larınız önemli. Saklanıyorum orada. Çok az, çok az kaldı. Şu ikinci sıradaki ışığın altında. Bakın orada arkadaşlar. Bakın. Orada gördünüz mü? Evet. Bizi fark etmedi. Onu yakalayacağım. Onu yakalayacağım. Oh, saklandım. Arkadaşlar bakın şurada. Bakın. Bakın orada. Oğlum ne yapıyor lan bu? Şuna bakar mısınız? Bakın. Oh, ne yapıyor? Ayağa kalktı. Ayağa kalktı. Oğlum ne yapıyor bu? Dans ediyor. Dans ediyor. Arkasından yakalayacağım onu. Yakaladım seni. Kimsin sen? Arkadaşlar bakın Sırp kadını yakaladım. Sen kimsin oğlum, kimsin? Nereden çıktın lan sen? Oğlum nasıl bakıyor? Bakın arkadaşlar şu anda Sırp kadını yakaladım ve bunu buraya bağlayacağım. Eğer ki bu videoya bin like gelirse bu Sırp kadının maskesini çıkaracağım arkadaşlar. Kimin adamısın lan sen? Kimin adamısın lan sen? Kimin adamısın lan?
Bak şu an YouTube'a seni rezil ediyorum. Bak bak. Rezil oluyorsun YouTube'a. YouTube'a baksana oğlum şu kameraya. Baksana lan. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Diğer videoda görüşürüz.